Fikir Vermek Adına isimli podcast yayınına hoş geldiniz. Merhabalar, Fikir Vermek Adına isimli podcast yayınının ikinci sezonunu başlatıyoruz. Bu bölüm biraz daha bugüne kadar yayında neler yapmaya çalıştığımızı açıkladığımız bir bölüm olacak. Öncelikle Fikir Vermek Adına'nın sunucusu olan bendeniz Kaan Cemil Güneş. İlk sezonumuzda vergi hukuku, ticaret hukuku, fikri mülkiyet ve sözleşmeler hukuku gibi konularda açıklama getirmeye gayret ettik. Amaç her zaman anlaşılır ve pratik örneklerle karmaşık kanun maddelerini sadeleştirerek açıklamaktı. Bu sezonda yine bahsi geçen konulara ilgi duyan dinleyicilerimize yönelik terim, kural ve uygulamayı anlatmaya gayret göstereceğiz. Dinleyicilerimize iş hayatında da karşılaşabileceği hukuki süreçlerde bir ışık yakabiliyor olmak mutluluk verecektir. Her yandan ilk sezonu dinleyip bana soru soran ve tebriklerini ileten, en önemlisi de kimi zaman konuların derinliği nedeniyle uzayan bölümleri dinleme tahammülü gösteren dinleyicimize çok teşekkür ederim. Malum bu yayında yer vermiş olduğumuz bölüm konuları ayrı ayrı etraflıca bir hukuki değerlendirmeye muhtaç olan konulardır. İster istemez bir nebze de olsa derinlik getirmeden geçmek istemiyorum. Bir teşekkür de elbette çalışmalarımıza kaynaklık eden eşsiz eserlerin sahiplerinedir. Fikir vermek adına koyulmuş olduğumuz bu yolda bizler de değişiyor ve gelişiyoruz. Sezon başlarında bir pilot bölüm koymayı hiçbir zaman düşünmemiştim. Bakalım ilerleyen süreçte bu yolda daha nelerle karşılaşacağız. Şimdilerde sizden aldığımız geri dönüşlerle süreci biraz daha interaktif kılabileceğimizi de hayal edebiliyorum. Her bölümde yeni bilgiler sunuyor olacağız. O halde hadi başlayalım.